Selamlar hepinize. Worlds 2024 oyuncu tier listlerimizle yeniden sizlerle birlikteyim. Geçtiğimiz senelerde bunları biliyorsunuz ayrı ayrı günlerde yapıyordum ama bu seferki Worlds'te LCK'in de geç bitmesinden kaynaklı olarak biraz sıkışık oldu. O yüzden hepsini tek videoda yapacağız. Bütün oyuncuları, yani bütün rolleri tek videoda bitireceğiz ve bu da Worlds öncesi son tier listimiz olacak. Sonrasında zaten Worlds başlıyor. Önceki senelerden biraz daha farklı yapacağım. 2, 4, 8, 16, 20 diye sıralandırdım. Aslında şuraya da 14 yapsam daha iyi bir grup olabilir. Şöyle 14 olsun. Bunları kendi içlerinde sıralamayacağım. Zaten bir kısmını sıraladım aslında. Özellikle top 20 videosunda bahsettiğim oyuncular diye. Önemli olan aralarında katman farkı olduğunu da düşünmenizi istemiyorum bu arada. Şimdi bu bir tier list olduğu için aralarında yani 2'ye koyduklarımla 4'e koyduklarım arasında çok büyük fark olacağını düşünmüyorum ama benim gözümde bir tık fark olduğunu düşündüğüm isimler oradalar. O yüzden öyle bir fark var ama bu aradaki fark bahsettiğim gibi hani bir gömlek iki gömlek bir fark değil. Takım tier listlerinden farklı olacak o konuda. O yüzden şimdiden yerleştiriyorum en alt gruba diye. Çok fazla herkesi de değerlendirmeyeceğim. Özellikle üstteki takımları biraz daha fazla konuşmak istiyorum. Desteklerle başlıyoruz. Destek rolüyle. Zaten Top 20 videosunda görmüştünüz. Lehends ve Delight'ı orada en iyi iki olarak görmüştüm ben. Diğerlerinden daha güvenilir olduğunu düşünüyorum. Ki orada iki ismimiz daha vardı aslında. Meiko ve On. Biraz orada o kısmını konuşmuştuk. Tabii bu oyuncuların bu gruptaki, yani bu gruptaki isimlerin genelde performansları daha güvenilir. Meiko ile onun yeri farklı olabilir ama önemli değil. Daha güvenilir. Genelde daha geniş şampiyon havuzuyla oynayan ve takımların önemli parçalarılar aslında. Bu dört ismin dördü de. Tabii işte Meiko'nun kendi takımı içerisindeki rolü belki onun kendi takımı içerisindeki rolünden biraz daha büyük olabilir ama dört oyuncunun dördü de bence sezon boyunca takımlarının galibiyetleri için ekstra şeyler üretebilen oyunculardı. Bunlardan 3 tanesi şampiyonluk da gördü aslında. Bir tek Meiko zaten kendi liginde şampiyonluk göremedi. Ama turnuva içerisinde de bu dörtlünün ana grup olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim arkadaki gruba. Asıl bence ortalık burada karışıyor. Yani 8'li grupta karışıyor. Çünkü burada sezonu iyi geçiremeyen bazı isimler var. Keria gibi mesela. Ciddi anlamda sezon boyunca problem yaşadı. Burada Kellen'in fotoğrafı var ama bulduğum tier list'ten dolayı. Normalde Moham oynuyor. Kellen'in oynayacağını düşünmüyorum. Şimdi bu grubun içerisinde başka kimleri dahil edeceğiz? Sıkıntı orada başlıyor. Bir sürü iyi destek oyuncusu var. Ama bunların hepsinin problemleri var. Mesela bence Hang şu anda burada olması gereken bir isim. Çünkü hem iyi bir sezon geçirdi hem Gala ile uyumunu yükseltti hem de takımın galibiyetine diğer parçalardan, listedeki diğer parçalardan en azından daha fazla parçası oldu, dahil oldu. Chris bence özellikle Tarzan'la yakaladığı ikili uyum çok ciddi anlamda etki etti Weibo'nun başarısına ve Weibo burada Level'da, yani takım halinde de level atladılar ve ekstra şeyler öğrettiler. Şimdi sonrasında karışıyor işte. Hadi buraya kadar kolay geldik. Böyle burası okey. Sonrasında işte Kellin yok, Moham. Yani Moham, Jun, Mikyx, Alvaro. Buraya hangi ismin gireceği konusunda ben hala Mikyx'i bir adım daha önde görüyorum diğer batılı destek oyuncularından. Ve o yüzden onu oraya koyuyorum aslında. Diğer parçalarda da tabii yani mesela Jun iyi bir sezon geçirdi, Alvaro iyi bir sezon geçirdi ama tepedekilerle rekabet etme becerisi olarak hala bana daha çok umut veren isim Mikyx. O yüzden ondan yana kullanacağım tercihimi. Diğer parçadaki gruba Jun'u kesin koyacağım. Alvaro'yu kesin koyacağım. Nerede Alvaro? Alvaro. Bu grubu koyacağım. Muhtemelen Moham da bu gruba dahil olacaktır. Vista burada benim gözümde. Şimdi bence bireysel olarak Busio'yu koyacağım ya buraya. Alan grupta böyle. Desteklerin grubu bu şekilde. Böyle altılı altılı gruplamak daha iyi olmuş. Şimdi başta da bahsetmiştim. Tabii ki bu gruplar aslında birbirlerinden çok uçuk durumlarda değiller. Ama benim gözümde bir tık da olsa fark yaratabilirler bir üstteki ile bir alttaki arasında. Yani Delight ve Lehends'in bir tık da olsa Meiko ve ondan daha etkili olacağını, Meiko ve onun bir tık da olsa Keria, Han, Crisp, Mikyx dörtlüsünden daha iyi olacağını ve olduğunu düşünüyorum Worlds'e gelirken. Gelelim AD carry'lere. Şimdi beni en çok zorlayan roldü bu. AD carry'ler. Burayı da 2, 4, 8, 10, 14, 16 yapalım. Neden en çok zorlayan roldü? Zaten Top 20 videosunda da aslında bundan bahsetmiştim. Yani öyle bir hale geldi ki video. Ben orayı yaparken, orayı tasarlarken abi 8 tane falan AD carry koymak istedim. Çünkü o kadar iyi sezonlar geçirilmişti AD carry'ler içerisinde. Biraz orada hissettim kendimi. Ve kendimi mecburen sıkıştırdım. Yani top 20'nin içerisine koyabilmek için. Ama burada daha iyi şekilde değerlendirebilirim bence. Bir numaram orada da Viper'dı. Hala Viper. Yani 1-2 hala aynı şekilde duruyor. Evet. Şimdi ama şöyle bir durum var. Yani şöyle sıralamak istiyorum normal koşul. Yani 2, 4, 8 diye gitmek istemiyorum AD carry'lere, öyle söyleyeyim. Herkesi 2'ye <laughs> koymak istiyorum gibi. Ama mecburen burada kendimizi sıkıştıracağız. Böyle bir, madem böyle tier list yapacağız. Altına girdik. Bunun Honorable Mentions'da bahsettiğim bir Light vardı orada. Onu alacağız. Gala buradaki grubun içerisine girecek. İyi sezon oynayan isimler bu arada. Bunların hepsi çok iyi sezon oynayan isimler. Gumayushi de çok iyi bir sezon oynadı.
Abi işte Aiming mesela bu gruba düşüyor böyle olduğunda. Aiming şu anda kendi rolünde ya bu sezon bütün yıl boyunca aslında ADC'ler bayağı iyi performans gösterdiler. Yani Viper çok güvenilir bir isim. Elk her şeyi çok doğru yapan bir isim. Peyz evet belki takımı iyi olduğu için fazla iyi gözüküyor ama o takımla beraber o da yaptı bunları ve yaz mevsimini de harika geçirdi. JackeyLove kariyerinde onu hep negatif yönde bize hatırlatan saçma sapan yakalanmaları minimuma indirmiş durumda. Neredeyse hiç yapmıyor. Aynı şey Aiming için geçerli. Light bütün sezonu iyi oynadı. Gala LNG'nin çıkışındaki bence en önemli parçalardan bir tanesi. Gala'nın belki diğerlerinden tek eksiği hani kırılma anlarında biraz daha diğerlerinden geride belki. Yani maçların kırılma anlarında ama o kadar. Başka hiçbir eksiği yok. Gumayushi T1'ın bence parlayan yıldızıydı bu sezon. Yani ve T1'ı su yüzünde tutan parçaydı. Ama kendi içinde sıralandırmam gerekiyor. Mecburen bu şekilde yapıyorum. Bu arada soldan sağa kısmı önemli. Yani şöyle anlatayım. 1, 2, 3, 4 şeklinde düşünebilirsiniz. 1 Viper, 2 Elk, 3 Peyz, 4 JackeyLove, 5 Aiming gibi düşünebilirsiniz. Böyle oluyor. Hatta bence böyle oluyor. Ama bu adamların hepsi ya bu turnuvayı şu adamlardan herhangi bir tanesi MVP bitirse şaşırmam. Bak destekte şaşırırım. Destekte 4-5 isimden başka bir tanesi MVP bitirirse şaşırırım ki yani destekte MVP olmak daha zor. Ama bu adamların hepsi bence çok iyi sezonlar oynadılar. Bu 8'lerin 8'i de. O yüzden hepsinin top 20 listesini almak istiyorum ama yerim yetmedi. Şimdi gelelim ikinci altılı grup, yani ilk altılı gruba. Burası biraz daha rahat. O konuda bizim için. Valla Masu, Tomo. Tomo'yu biraz daha arkaya atacağım muhtemelen. Hans Sama buranın başını çeker. Supa'yı beğeniyorum bu konularda. Noah muhtemelen yine en alta gidecek. Bu alt grupta bir şöyle bir şey yapacağım ya. Evet. Aynen öyle. Bu alt grubu da kendi içerisinde böyle sıralamak lazım. Yani 9 Hans Sama, 10 Masu, 11 Betty, 12 Supa, 13 Shogun, Shogun ya da hangisi ise 14 Tomo şeklinde bu grup. Evet, bu halinden de memnunum. Belki CEO ile Cheetah'nın yeri de değişebilir. Ama dediğim gibi AD carry'lerde üstteki 8'li grup gerçekten çok iyi sezonlar geçirdiler. Yani Light'ın 8.liği ile Mikyx'in 8.liği aynı değil. Bahsetmek istediğim şey aslında o. Orta koridora gelelim. Burada da 2, 4, 8, 14, 20'yi uygulayalım aslında. Zaten 1-2'yi biliyorsunuz yani. Herhangi bir insanda farklı olduğunu düşünmüyorum o 1-2'nin. Dünya içerisinde. Bütün dünyada o 1-2'nin farklı olduğunu düşünmüyorum. Nereye gitti Knight? Heh. Aslında 4 yani sonraki kısımda işte bazı problemler var. Şimdi 3 bence okey. 3 direkt fix Zeka burada. Ama 4, 5, 6 konusunda bazı soru işaretlerim var kafamda. Şimdi Yaz mevsiminde kendine level atlatan bazı oyuncular var. Mesela Creme kendine level atlattı. Ve biz bunu izledik. Mesela Xiaohu, Tarzan'ın gelişiyle beraber performansı arttı. Mesela Fresskowy. Bu adamların performansları arttı. Beklentinin altında kendini adapte etmekte zorlanan isimler var. Mesela Showmaker AD carry metasına ciddi anlamda adaptasyon problemi yaşadı. Orta koridor AD carry'lerine. Regional hariç Regional'da inanılmaz iyi oynadı Showmaker. O T1'a karşı oynadıkları seride. Faker sezon boyunca bir türlü adapte olamadı AD mid metasına. Sürekli bir büyücü ihtiyacı var ama Worlds'e büyücüler daha revaçta olacak. O yüzden ikisini de daha rahat edeceğini düşünüyorum. O yüzden bu isimleri biraz değerlendirmek zor. Şimdi ben o yüzden yani bu sezonki performanslarından da dolayı aslında normalde buranın adamı bu. 4 numara Scout normalde. Ama turnuvada yok. Scout. Öyle bir problem var. Böyle bir problem olduğu için mecburen onu Yagao olarak değerlendireceğim. Scout'un geri dönme ihtimali var tabii ki. Hala oynama ihtimali var ama mecburen onu Yagao olarak değerlendireceğim. O yüzden buraya 4 numaraya Showmaker'ı koyacağım. 5 numara burada Creme. Bu turnuvaya gelirken. Yani çok sevdiğim bir oyun stili yok benim Creme'in. Ama buranın 5 numarası şu anda. Ne yazık ki. 6 numara Xiaohu. 7 numara Caps. 8 numara Faker burada. 9 numara Scout. 10 numara Humanoid. 11 numaram ilginç. Bu konuda ya bilmiyorum, katılan katılmayan olabilir ama ben buraya Quad'ı koymak istiyorum. Ben Quad'ın iyi bir sezon oynadığını düşünüyorum. 12 numaram APA, 13 numaram Fresskowy, 14 numaram Quid. Şimdi burada bir üst tier'e çıkmasını düşündüğüm bir isim var. Bence Maple'dan daha iyi şu anda res olarak. Oraya Kati'yi koyacağım. 15 numaram olarak. Maple 16, Dasher 17, Kini, Imo ve Dynquedo şeklinde alt tarafı da sıralıyorum. Yani 8 grubuna giden arkadaşlardan bir umudum var. Turnuvanın içerisinde özellikle büyücü metası bence onlara biraz yarayacaktır. Yani dediğim gibi Scout oynuyor olabilseydi Scout kendisi 4 numarada olacaktı ama Scout'un oynayıp oynayamayacağını bilmiyoruz. O yüzden Yagao olarak değerlendirmek lazım onu. Yagao da çok iyi bir sezon geçirmedi. Onu da göz ardı etmemek lazım. Yani bu 8'li grubu Caps mesela bence ligindeki rekabetsizlikten çok beslendi bu sezon. Bence ya ben geçen MSI'ye gelirken de geçen yıl Worlds'ta da bundan bahsetmiştim. Bu 8'e çıkacaksa takım olarak ilk 8'e kalacaksa G2 bunu Caps'le yapacaklar diye ama takım bunu bir türlü yapma konusunda zorlanıyor. Bunu yapmasının zorlanmalarından bir tanesi de kendi liginin çok üstünde kalmış olması G2'nun. Yani biraz daha G2'nun tehdit edilmesi lazım. Abi G2 güle oynuyor, kazanmamalı artık. Ama çok güçlüler kazanıyorlar işte. Ama işte o güçlülük Worlds'ta onların canını sıkıyor.
Showmaker'ı buraya koymaktan da çok memnun değilim açıkçası. Çünkü Showmaker'da bence biraz adaptasyon konusunda problemler yaşadı AD mid metasında. Ha, bunun için ekstra alternatifler üretmeye çalıştı mı? Çalıştı. Başka standardın dışında başkalarının oynamadığı şeylerle oynayıp biraz daha fark yaratabildi mi? Yaptı. Bunu da yaptı. Eyvallah. Ama adaptasyonun daha iyi olması lazımdı bence Showmaker seviyesinde bir oyuncunun. Geldik jungler'lara. Benim bu turnuvada en azından en zayıf bulduğum rol. Yani bunda biraz meta adaptasyonunun da, yani işte çok fazla büyücü ormancının oynanması yıl içerisinde hiç böyle bir şey görmedi bu adamlar. Yani hayatında hiçbir jungler Zyra jungle oynamamıştı bu sezona kadar. Böyle bir şey yoktu çünkü yani. Çünkü jungle'ı öldürebilen char'ların hepsi birbirine benzer modellere sahip aslında. Ya tanklar ya dövüşçüler vesaireydi. Bu yıl bu işler değiştiği için adaptasyon biraz daha değerli kaldı jungler'lar için. O yüzden ve yani zamanları vardı evet belki ama en zor adaptasyon onlara kaldı. O yüzden bir kısmı da zorlandılar. Burada tabii işte oyuncu değişikliği yaşayanlar var, takımı tarafından geri çekilenler var, bütün takımın oyun planının merkezi olabilen adamlar var, var da var. O yüzden o şekilde değerlendireceğiz. Yani biraz daha benim gözümde overall'da jungle rolü geçmiş senelere kıyasla biraz daha zayıf geliyor. Onu söyleyeyim. Ha, bu kötü jungler'lar oldukları anlamına gelmez. Ama overall güç toplamından bahsediyoruz burada. Ben zaten top 20 listesinde Peanut ve Canyon'ı en tepeye koymuştum. O listeye aldığım 3. isim Tarzan'dı benim. Ki Weibo'nun yaptıklarına etkisi çok büyük bunun. Yani Weibo o gelene kadar çok dökülüyordu. Dördüncü sırada benim Honorable Mention'ımdaki Razork var. Olması gerekiyor. Fakat burada bir isim daha var. Daha az maç oynadığı için benim aslında top 20 listesine almak istemediğim isimlerden bir tanesi. Ama bu ara dönem yani diğerlerinden daha az maça çıktığı için yedeğin, yani bir yedek olarak gelmesi, şunun yerine gelmesi, artı bizim ondan geçmişte gördüğümüz seviyeye tekrardan yaklaşmasıyla beraber buraya Wei'yi koyacağım. Ama dediğim gibi benim gözümde burası Razork da olabilir. İkinci grup ortalığın karıştığı grup. Sekizli grup gene diğer rollerde de ortalığın karıştığı grup. Benim gözümde burası. Yani Razork gerçekten, hatta şöyle de olabilirler yani. Öyle söyleyeyim size. Razork'un gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Takımı tarafından çok baltalanan bir oyuncu. Artı aynı Peanut gibi. Şimdi ormancılarda bir de şöyle bir durum var. Orman rolü çok fazla yasaklama çeken bir rol. Eğer ki o rolde fark yaratan bir oyuncunuz varsa, mesela Peanut'ın sürekli Maokai Sejuani yasaklaması çekmesi gibi. Mesela Canyon'un sürekli Nidalee yasaklaması çekmesi gibi. Razork da çok yasaklama çekiyor. Ben o yüzden daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Yani Razork'un Batı'da göründüğünden daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Biraz kitleniyor ama ne yazık ki ve o yani o yüzden sıralaması da çok yükselemiyor. Abi hiç istemeyerek overrated bulmama rağmen buralarda olması gereken bir oyuncu Tian. Yani overrated bulmamın sebebi şu. Tian buraların oyuncusu. Tian işte 7. 8. 6. bir jungler. Hep birinci jungler'mış gibi gösterildiği için overrated diyorum. Yani şu an mesela çıkıp biri dese ki Razork dünyanın en iyi jungler, ona da overrated derim. Öyle bir şeye. Overrating derim. Konu bu aslında. O yüzden overrated buluyorum. Junjia bence Tian'dan daha iyi jungler. Bunu da söyleyeyim bu arada. Ve bir wildcard takımda böyle bir jungler olması hakikaten... Yok ya, Tian'dan da iyi değil. Burası daha iyi. Yok ya, Tian'dan daha iyi ya. Yok ya, değil değil. Tamam. <laughs> Tamam, çok oynaştık orada. Şimdi 8. isim çok önemli. Herkes buraya Inspired'ı koymak istiyor. Çünkü Inspired kendi takımına, kendi liginde ciddi anlamda fark yaratan iyi de bir oyuncu. Eyvallah. Ben buraya Oner'ı koyacağım. Çünkü T1'ın günah keçisi olarak seçilmesinden sıkıldım ben Oner. Sevmeyebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Ben de Tian'ı beğenmiyorum, sevmiyorum. Ama her turnuvada, her T1'da bir şeyler kötü gittiğinde günah keçisi olarak seçilmesinden sıkıldım abi Oner. Oner yaz mevsimini gayet iyi oynadı. Playoff'ta evet kaybolduğu yerler oldu. Oner'ın bütün kariyerinde bu arada kaybolduğu maçlar var. Bu adamı böyle kabul edeceksiniz abi. Nasıl Doran'ın oluyorsa, nasıl Doran'ın bazen abuk subuk maçları oluyor. Şimdi Oner'a mesela choker diyebilir misiniz? Oner Regionals'da kötü oynadı. Choker mı Oner? Değil. Choker'lık böyle bir şey değil ki. Bu düzenli olan bir şey değil çünkü. Choker'lık şöyle bir şey. Bak biz de bilmiyor insanlar. Batı'da da bilmiyorlar bu arada. Sadece bunu bizim için söylemiyorum yani. Choker ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Adamın düzenli bir performansı vardır. Ve o performansı değeri yükselmiş maçta veya önemli eleme maçlarında bir türlü gösterememesidir. Ve bu bir kere olan bir şey değildir. Bunun defalarca olması lazım choker diyebilmeniz için. Bir kere olduğu zaman önemli. O zaman Faker da choker abi. Faker'ın da rezalet oynadı. Kaç tane eleme serisi var. Regional'da iğrenç oynadı. Choker mı abi Faker? Yok böyle bir şey. Oner da choker falan değil. Zaten oyuncuların çoğu choker değil de çok nadir adamlar çıkıyor zaten de. Çok fazla overused bir term. Yani kullanılması gerekenden daha fazla kullanan bir tabir. Ben Oner'ın hakkının yenildiğini düşünüyorum. Öte yandan Inspired'da overrated buluyorum. O yüzden Inspired'da almıyorum ilk 8'e. Hadi bakalım kavga time. Ama 9 alıyorum. <laughs> 9 alıyorum ya. O kadar indirebildik bu arada. <laughs> Tam bu kadar. Evet. 9'a Inspired'ı aldıktan sonra 10 numaraya Lucid'i koyacağım. 11 numaraya Weiwei'yi, 12 numaraya Umti'yi, 13 numaraya Yike'ı koyacağım. 14 numaraya River'ı koyacağım.
Şimdi bu grup hepsi iyi jungler'lar. Bak Elyoya'yı almadım bak. Elyoya'yı almadım. Çünkü Elyoya'nın takımı tarafından Elyoya'yı çok beğeniyor insanlar ama ben biraz problemli bir adam olarak görüyorum Elyoya'yı. Razork'un tam tersi bir duruma sahip Elyoya'da. Herkes Elyoya'ya çalışıyor abi. Burada da böyle bir durum var. Elyoya rahat etsin diye bütün, bütün koşullar sağlanmaya çalışılıyor. Böyle jungle oynanmaz abi. Bu bitti, bunun devri kapandı. Böyle bir şey yapılamıyor yani artık League of Legends. O yüzden gerilere koyuyorum. Bak şimdi isim isim bakınca bu arada yani düşününüz şimdi isim isim baktığınız zaman ulan 14. 15. adamlara bak ya. River var, Elyoya var falan. İsim olarak çok iyi gözüküyor. Ama overall performans olarak bence geçmiş senelerin gerisinde genel toplamı jungle'ın. Bu tabi dediğim gibi ya şeyle çok alakalı. Meta'nın değişimi, rolden istenenler. Çünkü bir de çok farklı oluyor abi. Sizin Zyra oynadığınızda sizden istenenle Sejuani oynadığınızda sizden istenenler çok başka. Ya bambaşka şeyler yapıldı. Artı rolün oyuna etkisi de azaltıldı bu yıl içerisinde. Biliyorsunuz işte çalılar mallar geri çekildi. Koridorlar daha kısa hale geldi falan vesaire diye. Levi, Forrest'ı iyi buldum. Forrest'ı bayağı beğendim bu arada, onu söyleyeyim size. Forrest hiç fena bir char değil. Yani belki büyük lig oyuncusu değil ama buralara getirilse EMEA Masters'da falan iş yapar gibi geldi bana. Onu da söyleyeyim. Evet, jungle'lar muhtemelen ortalığı en çok karıştıracak yer burası. Ama karışması da normal. Çünkü herkeste bir Oner haterlığı var. Bugün de Oner savunucusu olduk ya. Savunurum abi. Hakkı yenen adamı savunurum. Overrate'lenen adamın da karşısındayım. O yüzden Tian'ın hep karşısındayız. Evet. Gelelim top lane'e. Bir ikimiz zaten Kiin ve Bin'di. Şimdi bu tamamen tercih meselesi. Ben oyuncunun güvenilirliğini genelde tercih eden bir adamım. Yani zaten görmüşsünüzdür. Daha az takıma problem yaratan, daha güvenilir oyuncuları ben genelde tercih ederim. Bu tamamen tercih. Ben tabanı genelde tercih ederim. Tabanı daha yüksek olan oyuncuları tercih ederim. Burada tabii insanlarda hep şey var. Final serisinde Kiin çok iyi oynayamamış olduğu için sanki Kiin çok kötü oyuncuymuş gibi bir algı oluştu. Bu tamamen recency bias, yani son dönemde olana daha yakın, yatkın kalma durumu aslında. Sakin olun, kendinize gelin. Bütün sezon adamın yaptıklarını bir anda çöpe atmayın. Şimdi burada benim 3 numaram Doran. Şimdi benim teorimle çelişen tek adam Doran. Yani güvenilir isim. Şimdi güvenilir isim 369 çok güvenilir değil mi? Nasıl oluyor da Doran 369'un önüne geçiyor? Değil mi? Buradaki benim teorimle çelişen tek adam. Benim tek istisnam.
Çünkü Doran bütün yıl aslında yaz mevsimi dahil ama kış mevsiminde de bunu gösterdi bize. Bütün yıl onun o abuk subuk diyebileceğimiz hareketlerini sadece bir kez yaptı abi. O da finalde ve kazandılar bu arada finali. <laughs> Yani Doran'ın o abuklukları var. Her zaman olacak. Bak o onun karakterinin bir parçası. O onun oyunun parçası. Bu adam choker falan değil. Batı dünyasında Doran'ı choker diyorlar. Ben de anlamıyorum abi. Sizin mantığınıza göre, yani sizin derken siz seyircilerden bahsediyorum. Bu mantığa göre choker adam önemli yerde kötü oynuyor olması lazım. E abi Kiin'in bir tane LCK var. Zeus'un bir tane LCK var. Doran'ın 4 tane var abi. Nasıl oluyor bu? Şimdi choker mı bu adam? Değil. Adamın default'u bu abi. Adamın default'u sisteminde arada, arada derken bunu tabii çok azalttı frekansını. Çok azalttı ama gene de var. Bu sistemden çıkmıyor. Ya bu JackeyLove'ın öne flash atması gibi çıkartamaz adam bunu kariyerinde sıfırlayamaz. Gumayushi o Ezreal'ı aldığı zaman o öne E'ye atıp ölür. Başka bir şey de yapmıyor bak Gumayushi. Ne kadar azalttı değil mi? Ne kadar rafine etti oyunu. JackeyLove, Gumayushi bunlar bak oyunlarını rafine ettiler. Doran da etti. Doran'ın o yüzden belli oranda hakkının da yendiğini düşünüyorum. Artı upside'ını çok yükseltti. Yani tavan kısmını da yukarı çıkarttı Doran. Doran size gidip maç alabilen bir adam artık. Bunu geçmişte nadiren yapıyordu. Bunun sayısını da, bunun da frekansını arttırdı. Yani negatif yönünün frekansını düşürürken pozitif yönünün frekansını arttıran bir adam olduğu için Doran'ı buralarda tutuyorum. 3, 4, 5 oralarda gezer Doran. Daha da aşağılara gitmez. 5 numara Zeus. T1'ın kış mevsiminde problemiydi Zeus. Yaz mevsiminde problem olmaktan çıktı. Tekrardan biraz Zeus'luğa döndü. Biraz char seçimleri problemli. Bence o konuda bir sıkıntı var. Yani bunu tabii takımla beraber yapıyor. Yani pool problem Zeus'ta. Winning side'ı çok iyi. Bence dünyanın hala en iyi kazanan taraf oyuncusu. Kiin'den de Bin'den de daha iyi kazanan taraf oynadığında. Ama kaybeden tarafta ciddi problemleri var. Yani onları çözmesi lazım. Artı dediğim gibi şampiyon havuzu, yani adaptasyonda yavaş kalıyor. Nasıl mesela Showmaker Faker'dan bahsettim yani adaptasyon yavaş kalıyor diyor. Sezon içerisinde mesela çok fazla Vayne oynadılar. Çok takıldılar oralara. TFMF oralara çok takılıyorlar. 6 numara Zika. Beğendiğim bir oyuncu. Zaten beğeniyordum. Çok level atlayan oyunculardan bir tanesi o da. Yani ortalama random bir top laner'dan gerçekten elit seviyeye çok yakın. Hatta elit olmuş bir top laner haline geldi Zika. Ve bir özelliği daha var mesela. Onun da playoff'larda yani maç önemi arttıkça performansı artan bir oyuncu haline geldi. 7 numara Kingen. 8 numara Broken Blade. 9 numara Breathe. Breathe mesela Zika'ya çok gaplendi. Önemli problemlerinden bir tanesi. Bir türlü tam olarak oturtamadı Breathe. Yani tam yerleşemedi hala oyunculuk olarak. Tam nerede olduğunu konumlandıramadı bence Breathe. Biraz daha level atlaması lazım o yüzden. Biraz daha buna ihtiyacı var diye düşünüyorum ben. Neredeyiz? Ha 9-10. Şimdi burada değişik bir tercihim var.
Myrwn'i alacağım abi. Neden Myrwn'i aldım buraya? Myrwn'in çok farklı yapabildiği şeyler var. Çok farklı şeyler getirebiliyor. Ve bunu Mad Lions gibi oyun stili çok kısır olan aslında ve çok öngörülebilir bir takımda yaptığınız zaman bu çok fazla da galibiyet getiriyor aslında. Myrwn bunu yaparken bu arada çok kendi adına bazen riskli şeyler de yapmak zorunda kalıyor. Ama bunu biraz mecburiyetten yapıyor. Ben o yüzden Myrwn'in Mad Lions takımından başka daha düzenli, daha tertipli bir takımda oynasa daha iyi gözükeceğini düşünüyorum. Görüntü hoş durmuyor Myrwn'de. Takımın durumundan dolayı. Broken Blade ile Myrwn'i yer değiştirelim. Broken Blade çok problem yaşamaz. Myrwn çok iyi gözükür ama G2'da. Ondan bahsediyorum. Broken Blade de iyi oynar Mad Lions'da. Hatta muhtemelen Mad Lions daha iyi olur. Ama Myrwn de daha iyi gözükür. Öyle bir ayrım var yani orada. Arkasına Impact'i koyuyorum. Impact'ın hala Bwipo'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Buraya Bwipo'yu, şuraya Bwipo'yu koyacağım. Aja'yı koyacağım ve Sniper'ı koyacağım. En alt gruba Kiaya, Oscarinin, Ebi, Hamit. Hatta şöyle yapalım. Wizer ve Nanue. Nanue çok çok kötü ya Nanue. Yani her sene Worlds'te bir tane böyle bir adam oluyor. Bilmiyorum ama bana çok kötü gözüktü ya. Yani Nanue. Vietnam'ın ikincisiler tabii. Normal sezonda falan da iyiler de yani. Bilmiyorum abi ne. Çok zor iş. Neyse 8 burada da 8 grubu önemli. 8 grubunda çünkü gerçekten daha önce üstteki gruplarda 2 ve 4 grubunda olmuş olan bir Zeus var. Oralara çıkma ihtimali çok yüksek. Bir dünya şampiyonu var Kingen ki aslında 2020'deki 2022'deki DRX'teki macerasına benzer bir şekilde de geliyor Kingen buraya. Hafif bir form tutarak tekrardan burada iyice gaza açabilecek şekilde geliyor. Ama Kingen'ın problemleri de hala bitmiş değil yani. Onu da unutmamak lazım. Champ Pool hala problem Kingen için. Laning, güçlü laning konusunda çok ciddi sıkıntıları var. Yani Zeus 369, Doran, Kiin, Bin bunların hepsi, hatta Zika winning side'ı çok çok daha iyi oynuyorlar Kingen'dan. Kingen'ın özellikle winning side konusunda bazı problemleri var. D Plus'a ne biçim negatiflikler yazacak onu bilmiyorum tabii. Onu ilerleyen günler gösterecek diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Worlds 2004. Siz bu videoyu izledikten ertesi gün başlıyor olacak. Streamlerimiz de olacak Worlds 2024 boyunca. Twitch TV/Halpern kanalından takip etmeyi unutmayın. Worlds 2024'te görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.